Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünlerde bildiğiniz gibi bankaların emeklilerin maaşlarını kendilerine almak için yapmış olduğu bazı promosyonlar var. Bunlardan daha önceden bahsetmiştim. TEB Bankası ve İş Bankası örneklerini vermiştik. Bugün de Ak Bankası'nın emekli maaşını taşıyanlara vereceği promosyonlardan bahsedeceğiz. Daha önce TEB 8.000 liraya varan promosyon ödemesi vardı. Bunu videolarda yayınlamıştım. Ondan önce de İş Bankası'nın da yine 7500 lira bir promosyona yakın ödemesi vardı. Onu da videolarda bulabilirsiniz. Ak Bankası da 7500 liraya yakın bir promosyon ödemesi sunuyor. İşte bunun 7000 lirası promosyon, ek 500 lirası da chip para olarak sizlere gelebilir. Peki buradaki promosyon ödemesinden faydalanmak için ne yapmanız gerekiyor? Şimdi bunları kısaca inceleyelim. SSK, Bağkur veya emekli sandığı emekli maaşınızı 1 ile 30 Eylül 2022 tarihleri arasında Akbank'a taşıyarak ve 3 yıl boyunca da maaşınızı bankamızdan almayı taahhüt ederek 7000 TL'ye varan promosyon ek olarak kampanya dönemi içerisinde verilecek en az 2 otomatik fatura ödeme talimatı karşılığında 250 TL ve ilk kez Axess veya Wings sahibi olacak, yani bunlar kredi kartı, ilk kez Axess veya Wings kredi kartı sahibi olacak SGK emeklilerinin toplamda 1250 TL ve üzeri harcamalarına da 250 TL olmak üzere toplam 500 TL çift fırsatından yararlanabilirsiniz. Yani şunu şu şekilde daha net bir açıklayalım. Maaşınızı diyelim Akbank'tan almayı taahhüt ettiniz. Tabii bunu 3 yıl boyunca taahhüt etmeniz gerekiyor. Bu durumda 7000 TL'ye varan promosyona kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanında 2 tane otomatik ödeme fatura talimatı verirseniz 250 TL çift para ve Axess veya Wings kredi kartını ilk defa alacağınız zamanda da yine bununla birlikte, yani bunlarla bu kredi kartlarıyla birlikte 1250 TL ve üzeri harcamalarınızda da 250 TL, yani toplamda 500 TL çift fırsatı veriyor. Yani 7000 lira promosyon, 500 TL'de çift fırsatını varsayarsak toplamda 7500 TL promosyona hak edebiliyorsunuz. Üstelik bunlara şubeye gitmeye gerek kalmadan AKBANK Mobil ve internet veya müşteri iletişim merkezi aracılığıyla maaşlarınızı kolayca da Akbank'a taşıyabilir ve promosyon başvurusunda da bulunabilirsiniz. Şimdi toplam promosyon tutarlarına baktığımız zaman 0 ile 1499 TL arasında SGK promosyon tutarı 500 TL, ek promosyon tutarı da 4150 TL. 1500 ile 2499 TL arasında 6625 TL SGK promosyon tutarı, ek promosyon tutarı 5175, toplamda 5800 TL, bir önceki 4650 TL, 2500 TL ve üzeri maaşınız varsa SGK promosyon tutarı 750, ek promosyon 6250, toplam promosyonda 7000 TL'ye ulaşıyor.
Peki maaşınızı alıyorsanız bunu nasıl Akbank'a taşırsanız sadece TC kimlik numaranızı gösteren kimliğinizle birlikte size en yakın Akbank şubesine gelerek emekli maaşınızı hemen Akbank'a taşıyabilirsiniz. PTT şubelerinden alacağınız E-Devlet şifreniz, yani E-Devlet şifreniz varsa bununla birlikte yine E-Devlet'teki yönlendirme aracılığıyla da banka değişiklik işlemini kendiniz de yapabilirsiniz. Akbank müşterisi olup SGK emekli maaşınızı farklı bir bankadan alıyorsanız ve maaşınızda promosyon ve kredi blokesi bulunmuyor ise şubeye gitmenize gerek kalmadan Akbank Mobil, İnternet veya 444 25 25 müşteri iletişim merkezi aracılığıyla ile emekli maaşınızı bankaya taşıyabilir ve promosyon başvurusunda da bulunabilirsiniz. Akbank'ın promosyon başvurusu ile ilgili bilgiler de bu şekilde arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, like tuşuna basarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.